Gidin. Benden işiniz yok sizin.
O zaten benim kameraya alışık.
<laughs> Alışık aynen. Zaman, haberimiz olsaydı biz bayağıdır Bayburt'taydım ben.
Evet. Sevgili izleyenlerim. Şöyle Kavak yanındayız ve ne yaptık, geldik. Biraz da rahatsız ettik gibi oldu. Misafirleri var. Bütün Kavakyanı köyü hep bayanlar buradaydı. Ama kusura bakmasınlar, kültürümüzü de tanıtmak zorundayız. Ne yapalım? Ee, şimdi gerçekten e, Bayburt, Bayburt tandır evlerinin özelliğini taşıyan bir evdeyim. Ee, üstte gördüğüm gibi odaları selamlı, e, tecir terek tandırıyla nereye dönsem. Şimdi gel bacı, buraya gel bağım hele. Şimdi e, kardeşimizi bir tanıyalım. E, aslında bu ikinci benim kameranın önünde bulundu.
Aynen öyle. Evet.
İstanbul.
Bayburt
Kendini tanıt. İsim, soy isim peşinden de derneğimizi.
İstanbul Bayburt Kültür Yardım Derneği Kadın Kolları görevliyim. İsmim Ayşe Okumuş Durak.
Hı. Evet.
Öyle. Yazları burada.
Çalışmalar nasıl gidiyor dernekte?
Çok güzel gidiyor çalışmalarımız.
Şimdi biz gö- görüşmeyeli bir pandemi dönemi atlattık.
Faaliyetlerimiz devam ediyor. Aynen, aynen öyle.
E bacı, o pandemi döneminde derneğimiz bayanlarımıza yönelik neler yaptılar?
Neler yaptılar? Deprem bölgesinde yardımlar götürdük.
Hı. Yardım götürdünüz öyle oraya.
Tabii tabii götürdük. Gaziantep'e götürdük yardımlarımızı.
İstanbul'daki e, İstanbul'da hemşehrilerimizi ziyaret, böyle bir toplantılar Bayburtlu bayanlarımızla.
Tabii tabii hepsi oluyor. Hepsi oluyor. Hepsini yapıyoruz.
E, kültür konusunda bir çalışmalarınız var mı?
Var.
Var öyle.
Tabii.
Kültürümüzü yaymak, geliştirmek.
Yaymak, orada Ramazan'ın on beşisini geleneğini sürdürüyoruz.
Hmm.
Nişanlı kızlarımız on beşi görmesine gidiyoruz.
Vay maşallah.
Kurban Bayramı'nda koçlarımızı <laughs> götürüyoruz.
Vay maşallah. Evet.
Yani bütün buradaki kültürü oraya...
E bir düğünlere katılım yapıyoruz, düğünlere, oradaki düğünlerimize de.
Tabii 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 tabii.
Allah razı olsun.
Hepsini yapıyoruz.
Allah razı olsun. Bak e, bu çok önemli. Şimdi e, sevgili izleyenlerim, ara sıra ben de şöyle e, kardeşime katkıda bulunum. E, şimdi derneklerimiz erkek konularında erkeklere yönelik e, faaliyetler yoğunken bayanlarımızda bu biraz az.
Yok.
Doğru mu diyorum?
Tabii orası doğru. Tabii.
Ama işte bunda da sizin götürmeniz lazım.
Aynen öyle. Çünkü pandemi girdi araya.
Evet. Evet.
Yazın hani Bayburt'a geliyoruz kimimiz, kimimiz İstanbul'da kalıyoruz.
Evet.
Yine faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Şimdi bu tandır evine gerek kardeş.
Gelelim.
Tandır evi sizin.
Evet, aynen.
Ee, hiç tandırda ekmek pişirdin mi?
Bir şey.
Allah'ı seversen.
Tabii. Bayburt.
Hala bu yazda yaptın mı geldin?
Daha yeni kapıyı açtım. Bugün bu, bugün açtım kapıyı.
Yeni mi kap? Bugün mü açtın?
Bugün açtım kapıyı.
Bugün geldin.
Bugün gel. Ben geleli iki aydır ama Bayburt'taydım.
Hoş geldin. He.
Düğünümüz var. Düğün şeyiydi.
Bayburt'taydın, evet.
O yüzden bugün geldim.
Peki kardeş, bana tandır evlerinin bayan gözüyle özelliklerini şimdi anlat. Ben hiç sana karışmayayım. Ee, Bizim bu tandır evlerimiz özellikleri neler, mimari özellikleri, bayanlar yönünden kullanım durumları nasıl? Yani rahat kullanımları, şeyleri.
Eskiye göre de ş- daha rahat şimdi. Eski tabii zorlukları vardı. Ben gelin geldiğim sıra buraya bayağı bir zorlukları vardı. Ben üç sene kaldım bu evde. Sonra İstanbul'a gittim. Bayağı bir zorlukları vardı ama şimdi kolay yani. <laughs> Her şey şey oldu. Otomatiğe dönünce çamaşır makinesidir, ötesidir, berisidir.
Evet.
Öyle yani.
Şimdi şöyle diyelim biz. Biraz da benim e, sorduğum soru e, tam da sizin dediğiniz cevapla karşılaşmadı.
Hı hı.
Şöyle diyeyim ben. Şuradan gidelim.
Aynen.
Şimdi e, baktığımızda biz efendim şu anki kullandığımız dairelere her şey bir kat üzerinden efendim mutfağı, efendim lavabosu, odası.
Evet.
Ama tandır evlerimizde biz baktığımız zaman şimdi geliyoruz. Ne selamlıklar çıkar. Odalar üstte.
Evet.
Efendim üst kırman tavan.
Kırman tavan aynen öyle.
E burada şimdi tecir terek, öteki tarafta tandır tarafı, e, kileri.
Tandır. Tandır tarafı, e, kiler.
Ha bu anlamda şimdi bu dairelerle burayı bir karşılaştır.
Kileri var. Daireler
Yani o düz daire, şu anki şu modern daire dediğimizle eski kültürümüzdeki bu evleri bayan gözüyle bize bir karşılaştır. Hangisi kullanımlı?
vallahi kullanım <laughs> zor soru oldu.
Zor bir soru mu oldu? Zor soru oldu öyle.
Çünkü benim için zor oldu. Çünkü iki kültürü birlikte yaşadığım için zor zor oldu.
Yaşadığın için.
Hem şehir kültürü hem köy kültürü olduğu için benim için biraz zor bir soru oldu.
Evet. Evet. Zor bir soru oldu.
Aynen öyle.
Ben mi cevaplayayım yani?
<laughs> Cevaplayabilirsiniz.
<laughs> Şimdi <laughs> bak şimdi eskilerden eskilerden arkadaşım.
Ne abim?
Ona soralım. Hele gel bakayım şimdi kardeş. Sen değerlendir bana. Şu daire mi güzel, şu bizim eskiden gelen bu mimari özellikteki evlerimiz mi?
Mimari özellikler daha güzel de şimdi artık halk alışmış yeni binalara şeyler ama eski kültürü de yaşatmak lazım.
Öyle.
Tabii tabii yani şey olarak bunlar onlardan yazın serin, kışın sıcak.
Evet.
Ama beton arma şeylerde insanlar yazın da sıcak, kışın da soğuk. Ha, onun için romatizma de, romatizmayı da orada dediğin gibi oralarda kaptık yani yaşam olarak buralar.
<laughs> Bütün romatizmayı da oralarda kaptık biz. Orada kaptık.
Tabi oralar biraz da
Şimdi bu bina taş bina mı şu an?
Taş bina.
taş bina tabii taş bina taş bina.
Taş bina ya. Şimdi bakıyorum ben şimdi bak. Bir holdan girdik. Tam Bayburt evi burası.
Evet.
Evet.
Bir holdan girdik geldik. Bütün özelliklerini taşıyor.
Salon diyelim burayı.
Şimdi holdan girdik geldik. Orada oda var mı?
Var.
Var.
Var. Misafir odası mı?
Misafir odası evet.
Heh.
Ama makat vardı. Makatı şey yaptılar.
Tamam, o önemli değil. Orada bir misafir odamız var.
Var evet.
Buraya geldik mi hane halkının kullanacağı alana geldik.
Alana geldik evet.
Ev esas merkezi kullanılacak alan tandır.
Doğru mu diyorum?
Yani tandırın başında
Tandır. Aynen.
tandır yandıktan sonra
İlhan gel, senin de fikrini alacağım. Hele gel. Şimdi Tandır evi, tecir terek efendim. E, ben bakıyorum tabii eskilerden bu bakır e, şeylerden bazı bir şey kalmamış.
Hiçbir tane kalmamış.
Fakir iki tane tencere kaldı, aşağıda duruyor.
Bir tane küp var orada.
He.
Aşağıda duruyor.
Ha aşağıda. He bak orada iki tane tencere var doğru.
Aşağıda kalıyor. E, aynen öyle.
İki tane altta tencereler.
Evet.
E, eskilerden kalma.
Alamyon tencereler var.
Evet. E, şimdi tecir tereğimizi aldık.
Şimdi bayanlar istemezler buralarda ama yapanlar doğal klima.
Efendim selamlıktan çıktıktan sonra misafir odaları değil.
Doğal klima.
Bunlar hane halkının odaları.
Aynen öyle.
Efendim şu solda bir tane de gördüm. O orada oda.
Orası da oda. Aynen.
E, bu şeyin üstüne, kilerin üstüne düşen oda.
Hı hı. Aynen.
E, şimdi burada e, sevgili izleyenlerim, bu kırmanın altında, kırmanların altında bizim şey olur. Taş burada kehriz olur.
Evet.
Var mı?
E, burada yoktur ki.
Yok mu?
Yukarıki odanın birinde var.
Var öyle kehriz.
Tabii.
E, kehriz de şunu ifade eder. O üstten bacadan damlayan suyun oradan hem de tandır evinin suyunun oradan gitmesi. Yani e, su e, nasıl diyelim e, atık suyun dışarı atılma şeyidir o da.
Evet.
E, Allah razı olsun. E, güzel korunmuş bura.
Yapanlar da
Aynen.
Bura güzel korunmuş.
Aynen güzel korunuyordu. Hatta tadilata başladık. Eşim rahmetlik olunca öyle yarım kaldı.
Şimdi az önceki sorumu ben cevaplayayım. Ee, sevgili izleyenlerim, bir düz ayak dairede, yani yeni kullanılan modern daireyle biz bu tür tandır evlerimizi karşılaştırdığımızda bu tür evlerimizin temizliği, bakımı, her bir şeyi çok zordur.
zor. Zor.
Evet, orası çok zor. Gerçekten çok zor.
Öyle mi?
Tabii şehir evlerine göre buranın çok zor.
Çok zor. Çok zor.
Aynen öyle.
Düz ayak orası efendim, her taraf. Peki sağlık yönünü hiç düşündün mü?
Sağlık yönü burası.
Burası.
Çünkü ben yazın İstanbul'da kalamıyorum. Sağlık yönünden buraya geliyorum.
Rahatlıyorsunuz burada.
Tabii rahatlıyorum burada.
Tabii serin, güzel, havadar.
Altı ay, altı ay orada, altı ay burada.
Doğal klima.
Evet.
Dışarı çıkarken hırkalarımızı çıkartıyoruz. Evin içine girerken hırka giyiyoruz.
Evet. Peki delikanlı, delikanlı sizin neyiz?
O da akrabadan.
Akrabadan mı?
Hı hı.
Nerede oturuyorsun?
Ben burada oturuyorum. Köyde kalıyorum.
Devamlı mı?
Evet, devamlı burada oturuyorum ben.
Ee, bu tür evleri hiç gezdin mi? Var mı sizin de?
Ya bizim yok ama e, gezmişliğim var burada.
Gezmişliğim var.
Evet.
Sen nasıl buluyorsun? Yaşın kaç?
yirmi iki.
yirmi iki.
Evet.
Hah. Gençlerin gözüyle bu tür evler kültürümüz nasıl?
Vallahi bence yani çok güzel. Yani yeni evlerdense ben böyle evleri daha çok tercih ediyorum.
Tercih edersin.
Evet.
Güzel. Önemli gerçekten. Yani yeni nesilde de. Şimdi gerek. <clears throat> İlhan. Şimdi senden alalım. Bu tür evi daha önce eminim gezmişsindir tabii ki. Nasıl buldun?
Çocukluğumuz, çocukluğumuz bile geçti. Bizim böyle kırmanlı evimiz vardı. Selamlıklı evimiz vardı. Dolayısıyla buradaki yaşamın tadına doyum olmaz.
Evet. Şimdi biraz da burası henüz daha kapı bugün açılmış. Ee, yani diyelim ki bir bakımı, şuyu buyu yeni açılmış kapı, daha o, onu bulamadığımız için biraz ne e, derli toplu değil. Şimdi bu tandır evi biraz daha birkaç gün güzel bir temizliği, derli toplu, üzerindeki eşyalar yerleştirildiğinde e, buranın görünümü birebir daha ne yapar?
Olur o düzelir o. Değişir abi.
Değişir. Onu da göz önüne almamız gerekiyor. Ee,
Onu da hayal olarak getirmek lazım göz önüne.
ona da artık ona da ben bir şey demiyorum.
Tabii.
Ama gerçekten e, kültürümüz, bizim kültürümüz çok farklı. Ben bu kardeşime de bir soru sorum. E, sen nasıl buldun bu tandır evlerini?
Tandır evleri geri, yani eskiden gelme geleneklerimiz, göreneklerimiz, annelerimizin yaşandığı bir yeriydi.
Ambarlar nerede?
Akşamları buralarda babaannelerimiz, anneannelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz masallar
Ambarları söktük.
Bunlar,
anlatırdı.
Onlar oradaydı
Evet.
Fakat o gelenekler ve görenekler zamanla bitti.
ambarlar. Evet. <laughs> Ambarlar oradaydı. Orada vardı.
Mahalle kültüründen veyahut da köy kültüründen
Onları kaldırdı.
yani komple mi abi?
e, site kültürüne geçtiğimiz için hepsi öldü.
Çünkü umumun
En büyük şey kayıp.
Bu büyük bir azı kaybı.
koymadığımız için artık onları çatıya çıkardı.
Buradan e, devlet büyüklerine, Kültür Bakanlığı'na ve Kültür Müdürlüğü yetkililerine seslendiğimiz şudur.
Duruyor mu?
Şey yaparsa. Hatta
Böyle evleri butik otel olarak hizmete getirilmesini tavsiye ederiz.
Evet.
Bayburt'ta da böyle yerlerimiz var.
Var.
Fakat
Turistlik.
malum hepsi ölmüş vaziyette.
şu anda benim evde iki yüz elli senelik bir sini var
Hmm.
Sahibi olan yok.
İstanbul'dan oymalı.
Hmm.
İstanbul'da.
Burada.
Burada.
Ha, acizane benim teklifim ya bunları yıkalım ya hayata kazandıralım.
Nerede? E getirsene mi?
Yani ya hep ya hiç.
Öyle. Tek düze.
Bak, yıkma kelimesi bana çok ters düşüyor da kazandıralım.
Yok. Kazandırma şimdi
Turizmde kazandırmak lazım.
Daha güzel olur.
hangi eve bakarsan Bayburt merkezde ve hatta köylerde bir çivi çakılmıyor, sahibi olunmuyor, kendi kaderine bırakılıyor.
Hı.
Bu vaziyette de dediğim gibi tek ve öz konuşurum. Ya hayata kazandıralım ya yıkalım.
Evet. Peki, teşekkür ettim.
Sağ olun Bahattin Bey.
Evet, iki yüz, iki yüz elli senelik.
Bakar mısın? Bu, bu sininin alt, bu sininin altları.
Masanın üstüne koysana. Ya şimdi sevgili izleyenlerim,
Dur üstünü bulayım.
biraz daha ben detaylandırmak istiyorum. Biraz daha detaylandırım. Şimdi hayal kuralım gelin. Şöyle hayal kuralım. Şimdi bizim tandır evlerimizde yayıklar yayılır.
Tahta yayık, yayık da var burada.
Ne var orada?
Bir dakika Bahattin Bey.
Tahta yayık da var.
Sen çıkartıyorsun ama.
Yahu <laughs> şimdi yayıklarımız vardır. Ayakla içerisine yoğurt atılır. Ay.
Yayık da muhtemelen şuraya konulabilir.
Tabii yayıkların yerleri bu kısımlar.
Tabii tandırın kenarında olur, orada şeydir.
Tabii.
Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Orada var.
Şurada, şurada yayığı
Burada
Ha.
yaydığımız.
tandırda ekmeğin, sıcak ekmeğin piştiğini.
O kaç senelik?
Bu mu?
Evet.
iki yüz elli.
Bak bak. iki yüz elli.
iki yüz elli senelik.
Vay maşallah.
Bu sininin şeyi.
Ya burayı, ooo yahu bunlar oraya niye teptin sen?
Bunu, bunu. Dönder, dönder, onu dönder.
Ama a, gönderdim şey yap, al tahtanın üzerine, onun üzerine koydum.
Sevgili izleyenlerim, şu, şu güzelliğe bir bak.
Bak, bak.
Tarihimiz, kültürümüz. Vay maşallah. Yahu harika.
Ama şöyle şunu ortaya alalım ama bu.
Yahu aburya onu koysana.
Onu getirsene aşağı. Aşağı getireceğim ben.
Şimdi Bahattin abi dedik ki hani temizlik yapalım ondan sonra evin.
Ver ben onu burada.
Yine geleceğiz buraya.
Tamam evi temiz.
Yine geleceğiz.
Bahattin Bey.
Ağırdır bak o.
Ya.
İnan ki geleceğiz. Bu eve geleceğim bir daha.
Ee, şey e, abi
Bu yerlere bekleriz de.
Ya
e, hatta Mustafa da biliyor bunu, yukarıda şey var.
Ha ortaya koysana. Bahattin Bey'in arka tarafına.
Hani sen istedin ya vermedim. Ee, neydi onun oymalı?
oyma.
Onu bir çek.
Ha, havan.
Havan.
Tavan nerede o?
Havan, havan. iki yüz elli yıllık
Çatıda.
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 Ya kardeş, bura tam bir galiba e, kavak kavak e, yanıydı da.
Gündüz gelecek.
Kavak yanının en önemli e, kültür merkezi bura, bura gibi.
Bura gibi ama ne olacak?
Şey, çünkü burası Mehmet Ağa'nın evi derdiler. Mehmet Ağa'nın.
He, şimdi <clears throat> yahu şu yayık.
Yani kayınpederim ağa.
Ha bunu evin bir şu ta, yayık yerine güzel bir yerini ayarla.
Onun yerini evet ayarlayacağız tabii.
O asılsın o. Yerinde dursun.
Hı hı.
Müze gibi.
Yayık yeri burası abi.
Ay şurasıydı.
Tıpkı bir müze gibi olsun. Bir müze gibi olsun.
Evet.
Bak burada kancaları da var.
Ha, yerleri var.
Ha, geliyorum ya.
Hı hı, aynen.
Şöyle üstten.
Şuraya bir de oturma yeri.
Ha şu odalara doğru bir, bir geçeyim şu selamlıktan.
Bahattin Bey, buralar karışık şu anda.
Olsun evle dışarıdan çekeyim.
Yani bugün Bismillah daha yeni şey yaptık.
İçeriye girmeyelim. İçeriye girmeyelim de şöyle dıştan bir görüntüleyelim.
Buranın lambası yanmıyor.
Sevgili izleyenlerim, gerçekten tam Bayburt odası. Gerçekten Bayburt evi. Yani benim e, Bayburt Üniversitesi'ne bu Bayburt evlerinin araştırmasını ben verdim.
İçeri girmeyen burada.
Şu an benim o araştırmamdaki e, bütün özellikler burada mevcut. Bütün özellikler mevcut. E, hane halkının odaları bunlar. E, tabii ki yeni bugün açıldığı için ben içeriği görüntülemeyeceğim. Sadece iki tane oda burada. E, efendim fevkalade bir Bayburt evi.
Şu tavan, şunun tavanını açsana abla, onun tavanını.
Fevkalade.
Buyurun. Biraz
Selamlığıyla şeyiyle.
Tamam.
Tavanda ne var?
Tavan, tavana bir baksana oradan bak.
Bir bakalım tavana.
karşı duvar alma da su akmış çünkü. Bebeğimiz duyuyor orada.
Evet. E, şu duvarlara falan biraz dikkat edelim de.
Hı hı.
Bakım, bakım. Bakım yapalım he bunlara.
Bakım istiyor. Aynen öyle.
Evet.
Aynen.